Evet, Mısır'dan, Kahire'den, piramit manzaralı bir günden size selamlar arkadaşlar. Bir saniye. Peki buraya nasıl geldik? Bir ay önceden aldığımız uçak bileti şansımıza İstanbul'un en karlı gününe denk geldi. O gün yapılan seferlerin yarısı iptal olsa da bizimki sadece iki saat gecikmeyle kalkabildi. Kahire Sphinx Havaalanı'na vardığımızda bizi sürpriz bir vize kuyruğu bekliyordu. yirmi beş dolara vizemizi almak için bir saat bekledikten sonra bir saatte pasaport kontrolü bekledik. Sonrasında bizi otelimize götürmesi için ilk dolandırıcı taksimizi bulduk. Dayı üşüdük be.
Geliyor.
Abi bizim bu Anadolu dayılarına benzemiyor böyle köyde.
Adam o kadar rahat ki. Anıl bunu anlatsana, adam o kadar rahat ki yani geldi işte hala bizi bıraktı.
Biz mutlu mutlu sohbet ederken taksici bizi indirirken anlaşmamız dolar üzerinden değil euro üzerinden diyerek bizden iki üç dolar daha fazla koparmaya çalıştı. Yani gece gece senle mi uğraşacağız lanet olsun diyerek verdik. Ancak bu sefer de para üstüne eksik verdi reisimiz. Mısır'a hoş geldiniz. Burası Mısır'da kaldığımız otel, Kahire'nin Giza bölgesinde ve gecelik sadece beş yüz lira veriyoruz. Evet, inanmayacaksınız ama otelin fiyatı bu. Temizlik açısından sıkıntılarınız varsa size bu bölgede konaklamamanızı tavsiye ederim. Yani çünkü hem bölgenin koşulları biraz taş, toprak, toz vesaire, temizlik <laughs> çok yok burada. Otelde de yani çok olduğunu söyleyemem ama otelde de oda manzaralarımız da bu şekildeydi. Şimdi otelin restoran katındayız. Burada yemek yiyeceğiz birazdan. Bu şekilde bir kahvaltı hazırlandı otelde. Ama yani gecelik beş yüz lira verdiğimiz bir otel için şu kahvaltı bence lüks. Ne diyorsun Berat?
Bence gayet güzel bu arada. Çileğimiz de var. Piramit manzaralı.
Çilek önemli.
Çilek zengin meyvesi midir?
Çilek yamız zengin meyvesi bu arada net.
Berat bana diyor ki çilekli şurada poz vereyim beni çek diyor. Şimdi piramitlerle. Efendim. Neyini soracağız? Sorayım. Nasıl akmıyor?
Aşkım.
Mısır'daki ilk günü nasıl geçti Erdibal?
Mısır'daki ilk günüm çok güzel geçti ama
Gerçekleri söyle.
Mısır'daki ilk günüm çok kötü geçti.
Gerçekleri söyle.
Güzel.
Evet, şimdi Mısır ekmeği deniyoruz.
Bana da versenize ekmek bu arada.
Ha.
Güzelmiş ama tuzsuz her şey bunların da.
Thank you.
Sağlıklarına dikkat eder Mısırlılar. En önemli özellikleri o.
Ya.
O yüzden çok temizler. <laughs>
Abi bir şey diyeceğim. Çatılar neden bu kadar pis?
Önce bir döviz bürosuna gidip e, dolarlarımızı Mısır lirasına çevirdik. Doğrudan Türkiye'deyken Mısır lirası almadık. Kur farkı muhtemelen kötüdür diye düşünerek Türkiye'de dolar aldık. Buraya geldiğimizde de Mısır lirasına çevirdik. E, bir dolar elli Mısır lirası yapıyor. E, elli dolar kadar bozdurduk. iki bin beş yüz Mısır parası aldık. E, zaten ülkedeki asgari ücret yanlış bilmiyorsam yüz yirmi dolar civarındaymış. Yani bu para bir haftalık gezi için bence hayli hayli yetecektir. Çünkü oteller de zaten online ödendiği için bizim şu an tek harcamamız yemek olacak. Ve gördüğüm kadarıyla da yemek fiyatları gerçekten ucuz. O yüzden çok bir harcama yapacağımızı düşünmüyorum. Zaten gezdiğim her yerde fiyatları da size gösteriyor olacağım. Şimdi Giza Nekropoli'ne gidiyoruz. Sıradaki durağımız Keops Piramidi.
Arkadaşlar az önce Anıl'ın şu anda çekim yapmış olduğu kamerayı düşürdüm. <laughs> Ve içim gitti yani. Şu an var ya kalbim güm güm atıyor. Allah'tan bir şey olmadı ve hala çekimleri devam ediyor.
Hiç sıkıntı yok. Senin canın sağ olsun.
Canım kardeşim.
Bu ne, Giza Merkez Camii mi? Özellikle e, Giza bölgesinden Keops piramitlerine kadar yürümek istedim. Sebebi Kahire'yi gerçekten görmekti. Bu bölge daha çok böyle daha fakir, binalar daha eski, yani daha eski bir şehir var buralarda. Yani yürüdükçe de tozu, toprağı, kirliliği vesaire görüyorsunuz. Şehrin trafiğini, kornalarını. Yani, yani Avrupa'da çok şehir gezmiş biri olarak inanılmaz garipsedim. Ve özellikle yani burada antik dünyanın yedi harikasından birine sahipken buraları turistik hale getirmemeleri o kadar ilginç ki. Yani gerçekten şehirde kaos hakim. Yollar vesaire her yer çok pis. Hava çok şükür İstanbul'da şu an kar yağarken burası biraz tişörtle gezilebilecek bir havada. Giza Nekropoli'ne giriş yaptık. Ee, giriş yapar yapmaz hatta kapıda bile dışarıda da işte burası yürünmüyor, yok işte burada işte araçla girebilirsiniz sadece. Dedim abi saçmalama, orada yürüyorlar yani, öyle bir şey yok. Herkes dolandırıcı. Dikkatli olun, uyanık olmaya çalışın. Hani herkes sizi kandırmaya, deve, tur, taksi bilmem ne bilet satmaya çalışıyor. Adam giriş ücreti var gibi bir şey söyledi. Dedim okey, where is the ticket office dedim. Hiçbir şey gösteremedi çünkü yok. Yani felaket. Bilmiyorum size yani şu kadar güzel dünya harikalarının olduğu yerde. Yani neredeyse herkes dolandırıcı. Ve karşınızda antik dünyanın yedi harikasından biri ve ayakta kalan tek harika Keops Piramidi. Şimdi Giza Nekropoli'nin önündeyiz. Burada e, bilet almanız gerekiyor içeri girmek için. Bilet yedi yüz e, Mısır lirası, yani yaklaşık dört yüz elli beş yüz liraya vesaire tekabül ediyor. Bence bu alan için gayet makul bir fiyat. E, biletlerinizi şuradan self servisten alabiliyorsunuz. Ya da şurada ticket ofisler var. Oradan nakit olarak da alabilirsiniz. Ben direkt self servisten rahat bir şekilde kredi kartımla aldım. E, şimdi de içeriye giriyoruz. Bakalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hayatımda gördüğüm en kötü turizm bölgesi burası. Gerçekten en kötüsü. Ve yani o kadar ülke, o kadar şehir gezdim. Yani burası kadar korunmayan, saygısızlık yapılan, insanlar yapışıyor, yok tur satmaya çalışıyor, yok bunu yok çekemezsin, yok bilmem ne, yok bilmem ne, git polis çağır diyorsun, mal mal böyle etrafa bakıyor. Felaket bir bölge. Yani keşke daha iyi korusalardı şuraları. Yani çok garip.
O kadar ilginç ki asırlar önce şu şekilde bir piramit yapıyorsun. Piramit şöyle özellikleri var. Bütün kenarları birbirine eşit. Yani tam kare bir piramit yapmışlar. Hata payı sadece on santimetre. Piramidin dört yüzeyi kuzey, güney, doğu ve batıyı gösteriyor. Bunu da mükemmel bir şekilde ayarlıyorsun. Ve kenarların arasındaki açı da tam doksan derece. Yani inanılmaz bir başarı ya. Yani milattan önce, yıllar önce şunu yapabilmek gerçekten inanılmaz. Hani dünya gözüyle bir kere görmek bence kesinlikle gerekiyor. Çünkü antik dünyanın yedi harikasından ayakta kalan ve gerçekten de ayakta kalan bir yapı yani burası. Yani inanılmaz büyük bir piramit. En büyük piramit zaten ama en son yapılan değil. Ee, burada bir piramidimiz daha var. Aslında Giza piramidinden daha sonra yapılıyor ve daha büyük yapılmaya çalışılıyor. Başarılamıyor. Bu Keops piramidinde üç tane oda var içeride. Kral odası, e, kraliçe odası ve altta bir tane de yeraltı odası var. E, yeraltı odası ile kral odasının gizemini hala çözemiyorlar. Yani aslında yeraltı odası başta yapıldı. Kralın odası orası olacaktı. Sonra fikir değiştirildi de kral odasına taşındı diyenler var. E, ya da amacı tamamen farklıydı. En son yapıldı diyenler var. Yani bilinmiyor. Buralar firavunların e, bir sonraki hayatta, yani dirilmeye inanıyorlar. İşte dirildikten sonra burada işte böyle bir şaşalı bir yapıda, binada hayatı tekrar gözlerini açacaklarına inanıyorlardı. Motivleri vardı yani. Böyle e, dünya harikaları yapmak için. Hani şöyle bir soru vardır. Neden artık dünya harikaları inşa etmiyoruz diye. Bu insanlar için çok kutsal bir şeydi bu yapı. O yüzden insanları ikna etmek, buralarda çalıştırmak vesaire kolaydı. Ama artık insanların daha farklı motivleri var. Yani o yüzden artık bu şekilde yapılar inşa etmiyoruz diyebiliriz. Yani o zaman da bunları yapabilmek, hani nasıl yapıldıkları, hala gizeminin çözülememesi gerçekten inanılmaz. Güzel bir bölge. Keşke daha iyi korunsa. Keşke herkes dolandırıcı olmasa. Herkes size yapışıp deve satmasa çok daha güzel olacak. Bölgede görmeniz gereken en az piramitler kadar etkileyici bir diğer eser ise Sphinx. Gizeh Nekropoli için almış olduğunuz biletle Sphinx'in bulunduğu alana da girebiliyorsunuz. Bu bilgiyi daha önce bilmediğim için Sphinx'le tek fotoğrafım maalesef bu oldu. Siz de benim gibi enayi olmayın. İlk günkü dolandırıcı taksicimizden sonra yemek yemeye gitmek için uygulamadan bir araç çağırdık.
Evet, Mısır'da e, McDonald's'tan Big Mac menü alıyorum ve size fiyatları şöyle göstereyim. Big Mac menü her şeyin büyük olduğu, büyük boy patates ve kolanın eklendiği hali iki yüz Mısır parası yapıyor.
Aşkım.
Ve iki yüz Mısır parası sadece yüz elli liraya falan denk geliyor. Aynı menü Türkiye'de yaklaşık üç yüz lira falan olması lazım. Yani Mısır'da bunu yarı yarıya yiyebiliyorsunuz. Ve hemen deneyimlerimi söyleyeyim. Aynısı. Bir şey söyleyeyim mi? Bizden daha güzel. Ya da ben şu an çok açım.
Ne diyorsun? Sen aç olduğun için kanka. Ve Beratlar şu an çok pişman olacak biliyor musun? O... Abi biz... Neyse.
Gayet iyi. Mısır içeriklerini bölüm bölüm yayınlamaya karar verdim ve ilk bölümün sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.